Şimdi ben size bir hikaye anlatacağım. Yalnız bu anlatacağım hikaye, eğer araştırmış olan varsa Daltonların hikayesi, ama bugüne kadar duyduğunuzun ya da okuduğunuzun çok da benzeri olmayacak. Başka bir hikaye anlatacağım. Daltonların gerçek hikayesi. Ha, gerçek nedir? Nereden bileceğiz? Benim anlattığım mı gerçek yoksa daha önceden okuduklarınız mı? Onu daha sonra konuşuruz. Şimdi olay şu. Daltonları biz nasıl tanıdık? Red Kit'le tanıdık değil mi? Red Kit'in Türkiye'deki adı o. Tabii Türkçe'deki adı o. Bunlar Morris, Belçikalı sanatçı Morris tarafından yapılmış bir film, çizgi film. Şeydi, Lucky Luke adı. O orada kovboy diye geçer Red Kit. Aslında kovboylukla falan ilgisi yoktur. Kovboy dediğiniz sığır çobanıdır. Ama Red Kit'in hiçbir zaman herhangi bir yerde çobanlık yaptığını falan görmezsiniz. O atına biner. Onun bir şarkısı vardı, onu söyleyerek işte ben yalnız bir kovboyum diye çöllerde dolaşan bir tip. Red Kit'e geliriz daha sonra. Daltonların şöyle bir durumu var. 1890'da bunlar kanun kaçağı olarak ilan ediliyor. Başlarına ödül konuyor. Bunun sebebi de aslında şudur. Nedir olay? Orta Pasifik Demiryolu Şirketi var. Şimdi Orta Pasifik Demiryolu Şirketi Amerika'nın gelişme döneminde bir sürü yol yapıyor. Demiryolları yapıyor. Daltonların arazisine denk geliyor. Baba Dalton diyorlar ki bize burayı vereceksin. <laughs> O da diyor ki vermeyeceğim. Çünkü adamın orada barları var, çiftlikleri var. Ve bunları böyle 3 kuruş paraya da vermek istemiyor. Bu pazarlığı uymadığı için Demiryolu şirketi anne Dalton ve baba Dalton'u öldürüyor. Bunun üzerine Bob, Rod ve Emmett Dalton demiryolu şirketine savaş açıyor. Ama tabii şimdi burada para söz konusu olduğunda haklı olan değil güçlü olan kazanır. Dolayısıyla hükümet de demiryolu tarafında olarak bunları kanun kaçağı ilan ediyor. 1890 ile 92 arasında başlarına ödül konuyor bunların. Ve Red Kit dediğimiz tip aslında demiryolu şirketinin tuttuğu bir kiralık katil.
Ve bunların peşinde. Burada bayağı bir mücadele dönüyor tabii. Yani topraklarını teslim etmek istemiyorlar. Anneleri babaları öldürülmüş. Bu üç kardeş böyle bir işe girişiyor. Şimdi ben demiyorum ki Daltonlar çok masum kahramanlardı. O dönemde Amerika'daki hiç kimse masum değildi. Çünkü Amerika'ya gidenler aslında oradan buradan toplama, Avrupa'dan toplama en adi suçlu sürüsüydü. Yani her türlü boku yemiş ne kadar pislik insan varsa Amerika'yı işgal için gönderildi. Daha sonradan kendine elit diyen pislikler oralar temizlendikten sonra gidip buralara yerleşip efendiliklerini devam ettirdiler. Yani aslında Red Kit burada şeydir, kötü adam. Daltonlar da iyi adam demeyeceğim ama haklarını savunan insanlardır. Yani düşünün, sizin arazinize, evinize, iş yerinize el konmaya çalışıyor. Siz de karşı geliyorsunuz, öldürülüyorsunuz. Onun üzerine çocuklar bir savaşa girişiyorlar ve bunun sonucunda işte tarihe bu şekilde geçiyor. Bakın, basın yayın çok güçlüdür ve bu medya dediğimiz şey her zaman hükümetin elindedir. Büyük şirketlerin elindedir daha doğrusu. Hükümet dediğim aslında şirketlerdir. Amerika bir şirkettir. Esasında sadece Amerika değil, bütün devletler bir şirkettir ve bütün devletler aslında terör örgütleridir. Araştırırsanız eğer bütün devletlerin aslında temelinde bir terör örgütü görürsünüz. Bu terör örgütü güç kazanmaya başladıktan sonra devletleşmeye başlar. Yani kurumsallaşmaya başlar. Bunun sonucunda halk da şimdi tabii herkes bu Orta Doğu toplumundaki zihniyete sahip değil. Bu durumun farkında olan insanlar var. Yani şimdi güçlü devlet diye övünmek isteyen insanlar var. Şöyle bir gerçeklik var. Bir devlet ne kadar güçlüyse orada yaşayan halk o kadar sefil olur. Yani devletin gücüyle halkın gücü ters korelasyon içerir. Hiçbir zaman dengede olmaz. Yani insanlar güçlü devlet diyor da bu güvenlik güçleri, devletin gücü, şimdi hükümeti elinde tutanlar neticede insan. Yani bunlar böyle çok ilahi bir yaratıcı tarafından yönetilmiyor. Bunların da kendi egoları var. Ha, en aşağıda o hükümettekilere küfür eden adam o mevkiye geldiğinde o küfür ettiği insanlardan daha büyük kötülükler yapabiliyor. İnsanız neticede hepimiz. Yani aslında burada eleştirilmesi gereken İnsanlar değil, sistemler. Eğer bir sistem iyi işliyorsa onun içinde kötülük zor barınır. Barınmaz demiyorum ama elenir hemen. Fakat tam tersine kötü bir sistemin içinde de iyi bir insan barınamaz. Ha, barınır ama yok olur gider. Bugüne kadar dünya düzeni hep böyle işledi. Amerika'da bu hani dedim ya, medya her zaman güç unsurları tarafından yönetilir. Şimdi bize Daltonlar böyle Avarel gibi beceriksiz, gerizekalı kanun kaçakları diye öğretildi. Kötü adamlar diye öğretildi. Halbuki bunlar haklarını savunmaya çalışan insanlardı neticede. Ama medya o kadar güçlü ki yaptığı filmlerle, gazetelerle, kendi elindeki güçle size her şeyi tersinden gösterir. Yani bugüne kadar mesela Julian Assange'ı daha önceden örnek vermiştim ama bunun gibi bir sürü insan örnek gösterebilirim. İnsanlara gerçekleri söyleyenler hemen yok edilir, hapse atılır, işkence görür. Bir şekilde yani sözü geçen insanlar bir şekilde hemen alt üst ediliverir. Ve yani normal halk da zaten televizyonu izleyen insandan hayır gelmez. Bakın eğer o televizyonda gördüklerinize inanıyorsanız, ana akım medyaya gerçekten inanıyorsanız kusura bakmayın ama çok safsınız derim. Bu da çok yumuşak bir ifade şekli, yani safsınız derken aslında daha başka şeyler de söylenebilir. Hiçbir şeyi öyle size gösterildiği gibi olmadığını anlamanız gerekiyor. Amerika'ya gidenler zaten pislik. Amerikalılar, bakın şeytanın başı Amerika. Aslında İngiltere. Yani Amerika'yı maşa olarak görebilirsiniz ve İngiliz kraliyet ailesini söyleyebilirim ben size. Onun da arkası var ama çok başka bir konu şimdi. Oraya hiç girmeyeyim ben. Bunlar bütün dünyada insanları güdebilmek için son derece zekice geliştirilmiş bir sistem var. Müziklerle, filmlerle, ana akım medyayla, modayla, akla gelecek gelmeyecek her şeyle, yani gıdayla, ilaçla bir sürü şey sayılabilir. Sizi bildiğiniz hayvan gibi güder ve bunu uzun zamandır yapıyor. Ve siz de zannediyorsunuz ki hani işte şu kötü adam, bu iyi adam. Öyle bir şey yok. Aslında hepsi kötü adam bunların. Partilerde de aynı şekilde.
Mesela Amerikalılar gidiyorlar, hesapta Kızılderililerle barış sağlayacaklar değil mi? Ne oluyor? Bunlara mikroplu battaniye verip hasta olup sürünerek ölmelerini sağlıyorlar. Bunlarda dürüstlük diye bir şey yok. Böyle ar, namus, haysiyet, onur, şeref gibi kavramlar yok. Savaşta zaten böyle şeylerin bir geçerliliği de yok. Savaşı kazandın mı kazandın. Nasıl kazandığının bir önemi yok. Yeter ki sen savaşı kazan. O yüzden savaşı bugüne kadar hep kötüler kazandı. Ama tabii bu bir yerde patlayacak bir sistemdir. Sürekli olarak bir şey hep kötüye gitmez. Hep iyiye de gitmez ama hep kötüye de gitmez. Ne olacak? İşte burada bir hasat olacak. Herkes geberip gidecek. Yeni bir düzen başlayacak <laughs> anladığım kadarıyla. Ve bu işleri anlayabilmek için tarihe bakmanız lazım. Ama senin dediğinin gerçekliği nerede diye sorarsanız benim size şu anda gösterebileceğim bir kaynak yok. Çünkü sürekli olarak bilgileri siliyorlar. Bu yeni yapılan bir şey değil. Yani daha önceden yayınlanmış bir bilgiyi kendi işlerine gelecek şekilde değiştirmeleri, silmeleri, yenilemeleri mümkün. İskenderiye Kütüphanesi'ni hatırlayın mesela. Yaklaşık 1 milyon kitap hamamlarda yakıla yakıla bitiremedi. İşte orada kalan bazılarının sakladığı el yazmaları falan var. Onlarla bile birçok şey öğrenmiş olduk aslında bu ezoterik bilgilerle ilgili, eski bilgilerle ilgili. Ama kitaplar yakılır, bilgiler bugün bile mesela arada bir buradan da geçiyor. Ansiklopedileri topluyorlar. Eski kitapları topluyorlar. Niye ansiklopedileri topluyorlar? Hiç düşündünüz mü? Yani şimdi mesela bakın eskiden tıp kitaplarında işe yarar bilgiler vardı. Ama 1930'larda daha önce söylemişimdir bunu. Rockefeller'la Carnegie Group bütün ilaç firmalarını tekelleştirdi. Ve Flexner raporu denen saçma sapan bir raporla, ona rapor bile denmez, bütün bu şeyi, tıp sektörünü kendi tekeline aldı. Ve tıp fakültelerinde verilen eğitimin o müfredatı ilaç firmaları hazırlar. İlaç firmaları da sizin sağlığınız için çalışmaz. Yani sağlık bakanlıklarının, ilaçların, doktorların sizin hayırınıza çalıştığını zannediyorsanız, aynı şekilde güvenlik güçlerinin sizin güvenliğiniz için çalıştığını da düşünüyor olabilirsiniz. Ama bunlar bence safça <laughs> düşünceler. Hiçbir şey o şekilde değil. Yani Sürekli olarak bilgileri değiştiriyorlar. Bu da neye varıyor? Yani ben size kaynak olarak üzerinde oturduğum şeyi <laughs> gösterebilirim ancak. Onun dışında bir kaynak gösteremem. Çünkü sürekli olarak habire her şeyi silip değiştirdikleri için kelimelerin anlamları da değişiyor. Kavramlar değişiyor. Dolayısıyla benim söylediğimi hikaye olarak dinleyebilirsiniz ama sağduyulu bir şekilde bir düşünmenizi tavsiye ederim. Hükümetler bugüne kadar, daha doğrusu politikacılar bugüne kadar doğru hiçbir şey söylemedi. Sıfır ama. Yani size doğru gibi gelen sandviç tekniğiyle anlattıkları şeyler olabilir. Fakat manipülasyondur bunların hepsi. Size doğru bilgi bile verse o kendi işine gelen doğrudur. Onun için size onu vermiştir. Ama onun dışında politikacıların işi yalan söylemektir. Halkın işi de bunlara inanmaktır. <laughs> Neyse, ben bu hikayeyi çok uzatmayayım. Aslında çok basit. Yani demiryolu şirketiyle çatışan bir aile düşünün. Kendi haklarını savunmaya çalışan bir aile düşünün. Ve siz bunları zart diye hemen kanun kaçağı olarak ilan ediyorsunuz. Hatta üzerine çizgi filmler yapılıyor. Bunlar salak diye tanıtılıyor. Siz bugün mesela kendinizi kurtarmak için, vatanınızı kurtarmak için, toprağınızı kurtarmak için çalışırsanız birkaç kişi sizin ne yaptığınızı fark eder, görür, sizi kahraman ilan edebilir. Ama aradan biraz zaman geçtikten sonra, çok uzun zaman da değil, bakın bunlar bir nesil bile yetiyor bilgileri değiştirmek için. Mesela Ergenekon deyince akla Türk destanı mı geliyor yoksa Ergenekon operasyonu mu geliyor? Yani Google'ı açıp baktığınızda ne göreceksiniz? Bütün bilgiler sürekli olarak değiştirildiği için ben size kaynak gösteremeyeceğim. İsterseniz saçmaladığımı düşünün ama sağduyulu düşünün biraz. Neticede şu şudur, bu da budur. Zaten o öyle olmasa bu da böyle olmazdı. <laughs> Ben çok uzatmayayım. Siz gene de bir araştırın bu mevzuyu. Belki benim bulamadığım o kaynakları bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.